Arkadaşlar Çanakkale Spin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda çakar sahte hakkında az bilinenler, yanlış bilinenler hakkında ufak bir video çekmek istedim. Çok soru geliyordu. Sorulara bireysel olarak cevap veriyoruz ama daha çok kitleye hitap etmeniz için ve yanlış bilinenleri ortadan kaldırmak için böyle video çekmek istedim. Ama videomuza başlamadan önce videomuzu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu edersiniz bize. Daha sonra özel teşekkür etmek istedim. Birkaç kişi var. Zafer Öztürk, Hakan Tiftikçi, Aziz Yenikapı, Barış Dinç ve Kenan Baycan'a çok çok teşekkür ederim. Bize her videomuzda yorum yaparak bize destek oluyorlar. Daha da çok yorum destek olanlar var. Ama ilk baş bu abilerimize, dostlarımıza teşekkür etmek istedim. Diğer videolarımızda da özel olarak teşekkür etmeye devam edeceğiz. Bütün yorumları okuyoruz. Hem ben hem Serhat olsun. Tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Bu bizi çok mutlu ediyor. Sizin söyledikleriniz ayrıyetten yorumlarınız bizim için çok önemli. Doğru işler yaptığımızı, doğru yolda doğru işleri doğru şekilde yaptığımızı görüyoruz. Hepiniz iyi ki varsınız. Çok çok teşekkürler. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi çakar sahte nedir? Den başlayalım. Çakar sahte nedir? Hemen şöyle. Çakar sahte cam sahtedir. Epoksi tarzı, plexi tarzı cam sahteden yapılan bir modeldir. El yapımı modeldir. İkinci sorumuza geçelim. Çakar sahteyi nereden temin edebiliriz? Evet, en çok soru gelen sorulardan bir tanesi bu. Çakar sahteyi nereden temin edebiliriz? Arkadaşlar çakar sahteyi tek bir yerden temin edebilirsiniz. Çakar sahteyi Instagram'dan çakar sahte yazarak ulaşabileceğiniz Mustafa Onur Ürkmez yapımı bir sahte bu. Başka sahtelerle karıştırmayın çünkü çakar sahtenin isim patent hakkı Mustafa Onur Ürkmez'de. Çakar sahte de isim olarak çok güzel bir isim bulmuş kendisi. Tabi bu isim de cam sil markası gibi olduğu için genel geçer bir isim olarak kullanılıyor. Bu sahtenin başarısından sonra da çok sayıda çakmalar çıktı diyeyim. Arkadaşlar çakar sahte olarak sadece bu var. Baştan beri kullandığımızda bu var. Daha önce video çekmemiş, yani YouTube'da yapmadan önce bile çakar sahteyi kullanıyorduk. O derece eskidir kendileri. Bizim bir videomuzdan sonra o normalde bu Onur abinin kendi ve bizler için, yani dostlar için ürettiği, yaptığı bir sahteydi. Bir video yayınladık, 5 kiloluk balık, biliyorsunuz kanalımızda en çok izlenen 500 bin oluyor izlenmesi. O videodan sonra aşırı derecede ilgi geldi, patlama oldu. Ondan sonra üretime geçildi. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Çakar sahtenin hangi modelleri var? Arkadaşlar çakar sahtenin 3 modeli var şu anda. Hemen şuradan gösterelim. 1. Çizgili. Görüyorsunuz çizgili modelimiz. Çizgili yapısıyla da anlaşılıyor. Çizgili çakar sahte çizgili olarak geçer. 2. Çakar sahte pullu. Görüyorsunuz pullu yapısından dolayı da çakar sahte pullu ismi verildi. 3. Çakar sahte lotus. Görüyorsunuz çakar sahte lotus modelimiz. 3 modelimiz şu anda var. Şimdilik 16 ve 22 gram. 16 ve 22 gramdan kasıt arkadaşlar hemen şöyle göstereyim.
Kurşunsuz model görüyorsunuz. Kurşunsuz model 16-17 gram civarlarında ve 22 gram dediği de kurşunlu model. Görüyorsunuz şurada kurşunlu var. Kurşunlu da 22, 21, 22, 23 gram civarlarında. Kurşunlu ve kurşunsuz model değil, modelin özelliği. Çizgili pullunun da kurşunsuzu var. Pullu modelinde kurşunsuzu var. Pullu modelinde kurşunlusu var. Çizgilinin de kurşunsuzu var. Çizgilinin de kurşunlusu var. Lotus'un da kurşunsuzu var. Lotus'un da kurşunlusu var. Bu kurşunlu ve kurşunsuz ne oluyor? Ondan bahsedelim. Arkadaşlar biliyorsunuz levrek sert havaları sever. Ve bu sert havalarda bize erim lazım. Çakar saatlerin kurşunsuz modelinin erimi çok güzel. Esen havalarda. Ben bu saatliği, kurşunsuzu 20-25 kilometreye kadar havalarda kullanıyorum. 20-25 kilometre. 25 kilometre ve üstü havalarda da kurşunlu modelini tercih ediyorum. Neden derseniz kurşunlu modeli yapılmış amacı yüksek dalgaların içine girmesi ve av verimini arttırması. Diğer sahteler kurşunsuz model yüksek dalgalarda dalga üstünde kalacağı için direkt savrulup dalga üstünde kıyıya atılacağı için kurşunlu modeli üretildi. Ve tabi sert hava olacağı için de esen havada 30 kilometre hava esiyor ve erimi de etkilenmesin diye kurşunlu modeli yapıldı. Bunun ikisinin arasındaki fark budur. Çakar sahte hangi balıklar içindir? Hemen geçelim bilgisayarımıza. Arkadaşlar çakar sahte bizim kanalımıza aşikar olan izleyicilerimiz bileceği üzere levrek zaten bolca aldık. Çupra aldık. Çupra videosu var. Lambuka alındı. Lambuka var. Torik alındı. Torik var. Burada videolar var. Burada fotoğraflarda da göreceğiniz üzere. Sinerit alındı. Bunda Uğur almış olması lazım Sinerit'i de. Sinerit palazı. Melanur, sayısız melanur. Çupra, lambuka, yaladerma, gördüğünüz üzere lüfer, levrek avları mevcuttur. Yani tüm avcı balıklar için diyebiliriz. Diğer bir konuya geçelim hemen. Hızlı bir şekilde sıkmadan da. Çakar sahteye nasıl aksiyon vermem lazım? Evet arkadaşlar, çakar sahteye iki tip aksiyon veriyoruz biz. Birinci aksiyonumuz, hemen birinci aksiyonumuzu göstereyim. Birinci aksiyonumuz burada görüldüğü üzere hemen azıcık geri alalım. Görüyorsunuz yukarı zıpladı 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 zıpladı. Ufak ufak zıplatma aksiyonu yapılan bir avdır. Gördüğünüz üstünde. Bu daha çok sahteyi su üzerinden gelir. Bu aksiyonda daha çok su üstünden gelir. Hemen şurada da göreceğiniz üzere. Bu avı yapan da Mustafa Onur Ürkmez abimizdir. Çakar sahte yapan. Görüyorsunuz bakın. Hop. Zıpladı hemen normal sarım. Yavaş yavaş hoplata hoplata çekiyor sahteyi. Ve hop üstünde. Diğer bir sarım şekli ise hemen şöyle bilgisayar ekranıma döneyim. Normal bildiğimiz VDT aksiyonudur arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tak tak tak. Bildiğimiz VDT aksiyonu. Bu da çakar sahteyi suyun altından gelir. Bir karış, hemen hemen bir karış suyun altından çekmek isterseniz de VDT aksiyonu yapıp kamışın ucunu eğerseniz çakar sahte bir karış suyun altından gelir. Hemen size çakar sahtenin aksiyonun su altı görüntülerinden de hemen bahsedelim. Evet arkadaşlar, videomuzda vardı aslında ama tabii videonun sonlarında olduğu için ve eskiden kaldığı için gözükmedi. Yukarı zıplatma aksiyonunu yaparsak çakar sahtemiz suyun üzerinden şu şekilde gelecek. Göreceğiz hemen. Görüyorsunuz. Hoppa hoppa çekiyorum. Bakın çakar sahte suyun üzerine böyle yılan gibi geliyor. VDT aksiyonu yaparsak da evet çakar sahteyi görüyorsunuz. Suyun altından suyun altından geliyor. Görüyorsunuz değil mi? Biraz daha yavaş sararsanız biraz daha suyun altından gelir. Böyle de çekebilirsiniz. İki tip çekme stili var. Görüyorsunuz bakın suyun altından slalom hareketiyle geliyor. Diğer bir sorumuz çakar sahteyi nasıl meralarda kullanmalıyım? Arkadaşlar çakar sahte ve diğer tüm su sahtelerinin daha sığ meralarda kullanmanız gerekiyor. Daha derinleşmeyen meralarda 4-5 metrelik limanlarda avcılığı zayıf olur. Onun için gagalı sahteleri kullanmanız avcılığınızı arttırır. Daha çok sığ yerlerde, dökme kayalık yerlerde hemen direkt geçelim videomuza, bilgisayar ekranımıza. Görüyorsunuz böyle sığ olan, yavaş yavaş derinleşen yerlerde çakar sahteyi kullanmanız lazım. Diğer derin yerlerde zaten silikon ve gagalı sahteler kullanmanız av veriminizi arttırır. Diğer bir şekilde çakar sahteyi hangi kamış modellerinde kullanmalıyım? Atar aralıkları zaten 17-22 gram çakar sahtenin aralığı. Yani diyelim ki 15-25 diyelim. 15-25 gram yani arasında olan tüm kamışlarda kullanılabilir. 15-42, 10-30. Bu sahteler kamışlarda, atar aralığında kamışlarda kullanılabilir. En önemlisi aksiyon tipidir. MH ve ML kamışlara yönelmeniz su sahtelerin tümünde aslında MH ve ML aksiyon tipine yönelmeniz sizin için daha verimli geçecektir. M aksiyon yumuşak aksiyon olduğu için VDT aksiyonunda siz her vuruşunuzda direkt onu kamış absorbe edeceği için, daha esnek ve yumuşak kalacağı için aksiyonu veremeyebilirsiniz ve sahteniz istediğiniz aksiyona gelmez. Daha zorlayar sizi. Kolunuzun bu arkaları kopar. Öyle söyleyeyim. MH ve ML kamışlar Su üstü sahtelerin tümü için uygundur. Onlara yönelirseniz zaten benim tüm kamışlarım MH ve ML'dir. Daha çok silikon avı yapanlar M kamışlara yönelirler. Ama su üstü sahteleri MH ve ML uygun olur. M kamış yapamaz mısınız? Yapabilirsiniz. Ama en uygunu MH ve ML'dir. Arkadaşlar çakar sahte nasıl bu kadar avcı, yani bunun özelliği ne ki bu kadar avcı olabiliyor diye çoğunuz düşünmüşsünüzdür. Arkadaşlar sahtelerde, su üstü sahtelerinde iki tip sahte vardır. Bir, elimde görüyorsunuz klasik bir su üstü sahtemiz var. Sessiz. İki, şöyle sesli. Bu ses suyun içinde titreşimler yaratarak avcı balığı kendine çeker ve size av şansını arttırır. Çakar sahtede ışığı kıraraktan büyük çaptaki bir alana ışığı yansıtaraktan avcı balığı kendine çeker ve üstünde bulunan renklerle avcı balığın iştahını arttırarak atlamasını sağlar. Bunu nereden mi söyleyebiliyorum? Biliyorsunuz levrekler kışın yağlandığı için gözleri tam görmez. Yazın yağsız oldukları için daha net görürler ve yazın levrek avlamak daha zordur. Ve bunun kanıtı olaraktan zaten kanalımızda yaz avı, levrek avı bolca miktarda mevcut. Şuradan da size göstermek isterim. Çakar sahtenin yaptığı trofe avları. Görüyorsunuz. Bunun videosu kanalımızda var. Bunun videosu kanalımızda var. Yaz avıdır. Görüyorsunuz balığı. Bunun videosu da kanalımızda var. Bu da yaz avıdır. Görüyorsunuz balığı. Yaz levrekleri çok seçici olurlar. Zaten iri boydaki levrekler, trofe dediğimiz levrekler zaten çok seçici olurlar. Çünkü bunlar artık tecrübelidirler. Bakın ispendekler her şeyi atlayabilirler. İspendekler kıstasınız olmasın sahte seçiminde. İspendekler her şeyi atlarlar. Çünkü yaramaz bir çocuk olarak düşünün onu. Her gelen geçene saldırmak isterler. Ama trofeler artık belli bir tecrübeye, olgunluğa erişmişlerdir. Seçerler. Neyin ne olduğunu daha iyi bilirler. Onun için çakar sahtenin başarısı da aslında buradan da gözüktüğü üzere kanıtlı bir şekilde vardır. Biliyorsunuz zıpkın avcılığı yapanlar daha çok, daha çok bilirler. Zıpkıncılar ne yaparlar? Suyun altına girerler ve kabzasını vuraraktan avcı balığı kendine çağırırlar. Ve CD alırlar ve CD'yi çakaraktan, ışık yaparaktan avcı balığı kendine çağırırlar. Ve bunda balık kendine gelir vurarak onu avlamaya çalışırlar. İşte çakar sahtenin özelliği de bu aslında. Suda ışığı yansıtıyor ve avcı balığı kendine çekiyor ve üzerindeki renklerle, iştahını arttıracak renklerle, çünkü gelişigüzel renkler değil, mor var, sarı var, yeşil var. Bunlar balığın en çok sevdiği renkler olduğu için balığın da saldırmasını sağlayıp size av imkanı veriyor. Biz genelde su üstü avlarımızın %98'ini, %99'unu çakar sahteyle yapıyoruz. Çakar sahtenin en verimli olduğu zamanlar görüldüğünüz üzere havanın açık olduğu zamanlardır. Ama Tabi sizi bu bilgi sadece yanıltmasın. Çakar sahteye kapalı havalarda da çok güzel balıklar aldık. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz burada hava kapalı. Hatta yağmurlu bir havaydı. Güzel balık aldık. Çakar sahte ışığı yansıtıyor. En verimli olduğu zaman da tabii ki de gün ışığının olduğu zamanlar. Güneşin olduğu zamanlar en verimli olduğu zamanlar. Ama genel kapsamı ışığı yansıtıyor. Ben bunu nerede kullanabilirim? Gece avında kullanabilirim diye çok soru geldi. Gece avında eğer ışık kaynağınız varsa, yani mesela liman çevresindeyseniz, ışığınız varsa çakar sahteyi kullanabilirsiniz. Kullananlar da var. Çok güzel avlar veriyor. Dediğimiz üzere çakar sahteye tekrardan hemen gösterelim. Şurada marka tescilini de burada görüyorsunuz. İsim hakkı Çakar Sahte'de. Buradan kendisine ulaşabilirsiniz. Mustafa Onur Ürkmez yapımı Çakar Sahte'dir bu. Ve ismi Çakar Sahte olan gerçek Çakar Sahte budur. Tekrardan notlarıma bakıyorum. Bahsetmediğim kalmadı. Eğer sormak istediğiniz varsa yorumlar kısmında sorularınızı sorabilirsiniz. Zevkle cevaplarım. Tekrardan videomu kapatmadan önce kanalımızı beğenirseniz videomuzu, hala abone değilseniz abone olursanız ve yorum yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. Destekleriniz bizim çok önemli. Ara ara böyle videolarda çekmeyi düşünüyoruz. Bilgilendirici, tecrübelerimizi aktarıcı. Son videomuzda da biliyorsunuz tecrübelerimi aktardığım bir video vardı. Onun gene kapsamlı bir videosunu çekeceğim. Şimdilik bu kadar. Çanakkale Spin'de kalın. Hoşça kalın. Herkese rast gelsin.